Bugün Aleyna'nın kardeşinin her şeyini göstereceğiz.
Cez.
Ve sonunda da kendisini göstereceğiz. O tatlış halini göstereceğiz. O zaman <laughs> gösterelim. 3, 2, 1. Arkadaşlar şu var. Sus. Arkadaşlar şu var böyle. Aleyna tanıtsana senin kardeşin.
Şimdi ama ben de içine girebiliyorum.
Aleyna!
Böyle.
Öküz bebeği ya bu. Kırdın çocuğun şeyini ha.
Şimdi onun içi. Arkadaşlar bu çıkıyor. Bakın. O mis. Güzel güzel mis.
Arkadaşlar bu böyle Ayaz'ı buraya koyuyorlar Aleyna'nın kardeşini.
Sizi boyayayım mı?
Sonrasında burada da oyuncakları var. Böyle ayna var burada, böyle cıngıraklar falan. Burada kıyafetler var çünkü yarın Aleyna'nın doğum günü.
Benim doğum günüm.
Bunu bakmışlar ki onun doğum gününe. Burada da onun oyuncağı var böyle.
Ama benim doğum günüm, onun değil.
Çok tatlı.
Hayır. Benim doğum günüm.
Arkadaşlar burada da böyle sallanan bir şey.
Burada da onun böyle böyle cıkır cıkır oyuncağım. Arkadaşlar yorumlara Aleyna doğum günün kutlu olsun yazarsanız çok teşekkür ederim. Çünkü yarın benim doğum günüm.
Evet. Yani arkadaşlar ya, yani Aleyna bir doğum günü happy birthday'yi alır.
Arkadaşlar 18 yaşına gireceğim. Çok heyecanlıyım.
İyi, ben 19'um. La la la.
Arkadaşlar 18 yaşına gireceğim. Çok heyecanlıyım. Kalbim güt güt atıyor. Bayılıyorum.
Göt göt. <laughs> Arkadaşlar bir de şu cıngırak var, şöyle toplar var içinde.
Kanka, aa, kanka. Öbür güne şey yapalım mı? Şey gidelim böyle böyle gidelim böyle partiye gidelim.
Tamam.
Hafta sonu falan. Olur ya.
Tamam. Olur.
Yani.
Ay, havuza gidebiliriz.
Evet. Ay, ay, ay.
Arkadaşlar şimdi Ayaz'ın nelerini...
Arkadaşlar ben 18 yaşına girmek üzereyim ama boyumuz neden kısa?
<laughs> Arkadaşlar.
Benim arkadaşım vardı eskiden. O eskiden 9 yaşındaydı. Kısa boyluydu. Uzun boylu olması gerek.
Evet arkadaşlar, burada da Ayaz'ın böyle dişli kaşınarsa böyle kutu yapıyor.
Ağzına neden aldın?
Ayaz'ın kıyafeti. Ayaz'ın havlusu
Bunu gösterme bu şey.
var.
Donum.
Gidiyoruz Ayaz'ın diğer şeylerini göstermeye. Ayaz'ın burada bebiş arabası böyle. Çok rahatla kullandığı şeyleri burada. Arkadaşlar şapkası var burada. Örtüsü var. Böyle ceketi var ve çok tatlı. Burada böyle bir bebiş arabası. Sonrasında burada işte burada ihtiyacı var. Sonra burada da böyle sallanabilen yatağı var. Burada da böyle yatağı var.
Arka bu da var. Ayaz'ın şeyi var. Da bu var. Bu da kendisi Ayaz'ın. Ve bu da Ayaz'ın oyuncağı. Bay bay. Arkadaşlar hadi beni veda ederken çek. Arkadaşlar sizi çok seviyorum öncelikle. Ali'ye sakın yaklaştırayım deme. Bak vallahi öldürürüm.
<laughs>
Bak kuzen olmam senin.
Kuzen değiliz biz kız.
Arkadaş olmak. Oh my god. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Zırtak itsiniz. Çok zırtak itsiniz.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Ve zil tuşuna basın arkadaşlar lütfen.
Şuralarda bir yerlerde.
Aleyna'nın doğum günü kutlu olsun. Ve Aleyna'yı çok seviyoruz. Burada Aleyna'ya sevgiler gönderiyorum. Ve sonrasında Aleyna'nın lütfen doğum günü kutlamayı unutmayın.
Benim doğum günüm olacak ve benim adım Aleyna.
Yarın belki size geldiğimizde video çekerim sana doğum gününü. O zaman bir vlogun da sonuna geldik.
<laughs> Kız neden öpüyorsun da?
Bye bye.